Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Huobi borsasının düzenlediği Huobi Wallet uygulamasına özel Floki Token kampanyasından bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Etkinliğe katılabilmeniz için öncelikle Huobi borsalığında üyeliğiniz olması gerekiyor. Eğer hala Huobi borsasında üyeliğiniz yoksa açıklama kısmına bırakacağım linkten komisyon indirimli bir şekilde Huobi borsasına üye olabilirsiniz arkadaşlar. Ardından telefonumuza Huobi Wallet uygulamasını indiriyoruz. App Store'dan veya Play Store'dan kolaylıkla indirebilirsiniz. Huobi Wallet uygulamasını indirip giriş yapıyoruz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra bu sayfada ilk önce Wallet kısmına gelip Add Wallet kısmından Binance Smart Chain adresinizi oluşturabilirsiniz veya direkt olarak milyoner kısmı var arkadaşlar. Bizim etkinliğimiz bu. Buraya tıklayabilirsiniz. Burası bizim etkinliğimizin sayfası. Gördüğünüz gibi etkinliğin başlamasına otuz sekiz saat var. Etkinlik başlayana kadar spin kazanıyoruz, döndürme kazanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıkladığımız zaman da etkinliğin henüz başlamadığını söylüyor. Burada yer alan görevleri yaparak spin kazanabiliyoruz. Giriş yaptığınızda size bir spin vermiş olacak. Aşağı doğru indiğinizde gördüğünüz gibi daily check-in, her gün giriş yaptığınız zaman bir spin veriyor arkadaşlar. Diğer görevler var. Bind address diyor. Binance Smart Chain adresinizi oluşturuyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman ben oluşturdum. Oluşturduğunuz zaman verify diyorsunuz ve ardından size bir spin daha kazandırmış oluyor. Invite friends diyor arkadaşlar. Buradan invite'a basıp buradaki referans kodunuzu veya direkt referans linkinizi paylaşarak da spin hakkı kazanabilirsiniz. Ben açıklama kısmına kendi referans linkimi bırakacağım. Oradan da kolaylıkla etkinliğe kayıt olabilirsiniz. Onun dışında Floki'nin web sitesini ziyaret edin diyor. Kabul edelim. Floki'nin web sitesini ziyaret ettik arkadaşlar. Geri geldik. Gördüğünüz gibi az önce iki spinimiz vardı. Şu anda üç oldu. Onun dışında Floki'nin spot trading sayfasını inceleyin diyor. Burayı da onaylıyoruz ve devam ediyoruz. Geri geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört oldu. Bu şekilde siz de spin hakkınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlarınızı davet ederek de fazladan spin hakkı kazanabilirsiniz. Ayın yirmi dördüne kadar spin hakkı kazanabiliyoruz. otuz sekiz saatimiz var. O zamana kadar toplayabildiğiniz kadar spin hakkı toplayın arkadaşlar. Ayın yirmi dördünde sabah sekizde etkinlik başlayacak. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bu tarz airdroplardan ve borsaların kullanım rehberlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Zili de açabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.